Olarak 2019 yılında başlattığımız Ankara'da eğitim gören, üniversite eğitimi gören Afyonkarahisarlı öğrencilerimize yaptığımız burs desteğini geçtiğimiz yıllarda pandemi nedeniyle okulların kapalı olmasına rağmen aralıksız burs desteğimizi vermeye çalıştık, verdik. Bunun yanında bu gençlerimizin Afyonkarahisar sevdasıyla bir arada bulundurabilmek amacıyla zaman zaman düzenleyeceğimiz kahvaltılı toplantılarda önümüzdeki günlerde bir araya getireceğiz. Bunların yanı sıra dini ve milli bayramlarımızı da dernek genel merkezimizde kutladık. Bu vesileyle pandemide kaybettiğimiz tüm yakınlarımıza ve tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Ancak bizim de bir şeyler yapmamız gerektiğine karar verdik. Diyemiyoruz ki bu musibetten kurtulduk, bu hastalıktan kurtulduk. Bunun için bir şeyler yapmanın gerekliliğine inanıyoruz. Yine tüm programlarımızı sosyal mesafe kurallarına uyarak gerçekleştireceğiz. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet'in kazanıldığı toprakların bireyleri olarak önümüzdeki 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı derneğimizde 98. yılını kutlayacağız. Kutlama töreninde bugünün mana ve önemine ait konuşmalarla Afyonkarahisarlı önemli şairlerimizin Cumhuriyet'le ilgili şiirleriyle devam edeceğiz. Daha nice 98 yıllara diyerek anma toplantımıza katılan hemşerilerimize yöresel ürünlerimizden ikramlarda bulunacağız. Siz değerli basın mensuplarımızın da bildiği gibi bundan önceki 3 önemli etkinliğimizi Cumhuriyet'in varoluşunun temelinde harçları bulunan merhum Ali Çetinkaya, merhum İsmail Şükrü Çelikalay, merhum İkazcı Mehmet Şükrü Bey'in anma günlerini Afyonkarahisar'ımızda gerçekleştirmiştik. Her ne yaparsak yapalım bu büyük kahramanlarımızın haklarını ödeyemeyecek olsak bile bir nebze de olsa üzerimize düşen vazifeyi yapmış olmanın tüm benliğimizi yapmış olmayı tüm benliğimizle hissettik. Bundan sonra da Afyonkarahisar'ımızın ve ülkemizin tarihine mal olmuş büyüklerimizi anmaya devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bizler Ankara'da ya da Türkiye'nin değişik illerinde dernekler olarak Afyon'umuzun